Yani kaç saattir de kimse gelmedi. Boş ofisi izlemek de çok sıkıcı.
Heh, bizim oğlan kim bilir ne haylazlık peşindedir. Hoş, Nil kızım da yok ortalarda ama.
Var mı bir gelen giden?
Yok.
Ay yok vallahi Muazzez Hanım. Yani İncin top oynuyor ofiste.
Ha.
Aa, Mustafa ile Fadime girdi odama.
Ha.
Muazzez, sen mi yolladın Mustafa'yı ofise?
Ha. Yok vallahi ben kimseyi yollamadım.
Hayırdır inşallah.
Nasılsın?
İyiyim Fadime, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Seni gördüm daha iyi oldum.
Ha. Hangi kamera bozuldu?
Hem bizim salak uşak Neco sinek avlayayım derken vurdu devirdi kırdı ortalığı. Kamerada bozuldu herhalde. Bir bak. Buyur. He he bu işte. Vurdu devirdi.
Bakalım bir. Fadime,
Efendim?
ne yapıyorsun?
Düşme diye tutuyorum da.
İyi madem.
Aa, Hakkı Bey baksana bunlar işi pişirmişler. Fadime Mustafa'nın bacaklarına yapıştı.
Vallahi bana da öyle gibi geliyor. <laughs> Hanım, sen bir ağzını yokla bakalım şu Fadime'nin ha.
Ha.
Varsa niyetleri yapalım aralarını, sevaptır ya.
Ay olmaz.
Aa, niye olmuyormuş Ayten? Yaşı yaşına uygun, başı başına uygun.
Tabii.
Olmaz çünkü Mustafa'nın bir sevdiği var.
Sevdiği mi var? Aa, ya Mustafa benim yanımda neredeyse 10 senedir çalışıyor. Hiç ağzından böyle bir laf duymadım. Kimmiş peki, biz tanıyor muyuz?
Hayır, yani tanımıyorsunuz. Bir gün böyle çok dertlenmişti, efkarlanmıştı. Bana da o zaman açılmıştı. Ama kız hiç kim bilmiyorum ben kızı.
Hakkı Bey, bu Mustafa'nın sevdiği sakın Fadime olmazsan.
Olabilir.
Ya.
Bu da sağlam gibi. Tamam, bir şey yok.
Mustafa'cığım!
Fadime!
Mustafa! Dikkat et! Mustafa! Ne etti Mustafa'da?
Ben bir şey yapmadım Fadime. Hani sen beni tutuyordun?
Ne bileyim canım, birden içim geçti herhalde. Kaydı da düştük. Sen iyi misin canım?
İyiyim iyiyim de. Fadime. Artık üstümden kalk istersen.
Kalkayım değil mi?
He.
İyi gel. Gel canım.
Tüh.
İnşallah Hakkı Beyler bizi izlemiyordur. Rezil oluruz vallahi.
Ay niye rezil olalım Mustafa'cığım da? Kaydı da düştük. Hem sen merak etme. Nil'le Demir burada olmayınca Hakkı Bey'in bilgisayarı kapalı. İyi misin? Sen hakikaten zayıflamışsın ha.
Oldu o zaman ben gideyim artık. Merak etme kamera sağlam. Oldu, iyi günler.
İyi günler canım. Yine gel, özletme kendine.
Ama bu kadar da fazla ama yani.
<laughs> Baksana.
Yani biraz da fazla üstüne üstüne düştü gibinize gelmedi mi?
Bana da öyle geldi vallahi Hakkı Bey.
Vallahi bana da öyle geldi de yani Fadime kamera görmüyor diye çok bir rahat davrandı. Ama orası da bir iş yeri yani ha.
Bana bak, sen bunun çekiver kulağını bakalım.
Çekeceğim, çekeceğim.
Çağır bir konuş.
Konuşacağım tabii.
Niyetleri neyse öğren, olmaz böyle.
Olmaz tabii ya. Ben böyle gayrimeşru fingir demelere müsaade etmem.
Yani çok haklısınız Hakkı Bey.
Haklıyım tabii ya. Fingir demeye niyetleri varsa kıysınlar nikah otursunlar.
Ne?
E tabii. Kızım ikisi de bekar, ikisi de pırlanta gibi çocuklar. E böyle kaçak göçeğe ne lüzum var? Evlendirelim. Ne yapacaklarsa evlerinde yapsınlar. Benim odam aşk yuvası mı ya? Allah Allah. Önüne gelen benim odaya dalıyor.
Ama ne yani?
Yeter be!
Yeter tabii yani, evlensinler bence de.
Ne oldu kızım? Gıcık.